Da kestik. Alt kısımlarını kestiğimiz için de çok hızlı bir şekilde toprakla bütünleşecek ve çok hızlı bir şekilde yavru vermesini sağlayacak. Bu şekilde hemen göstereceğim. Şöyle elimin içerisinde daha net görmeniz için şu şekilde göstereceğim. Bakın bu şekilde hazırlıyoruz ve toprağın içerisine nasıl alacağız? Hemen onu gösteriyorum. Toprağın içerisine aldığımız zaman ne yapacağız? Evet, bu şekilde hazırladık. Şimdi saksının içerisine nasıl alacağız? Hemen onu göstereyim arkadaşlar. Şimdi saksımızın ortasını açıyoruz. Şu şekilde. Ve içerisine domatesimizi bu şekilde yerleştiriyoruz bakın. Bu şekilde ve etrafını, domatesin üzerini tamamıyla toprakla örtüyoruz. Sulamasına çok dikkat ediyoruz.